Arabanın anahtarları nerede? Anahtar.
Anahtarlar koltuğun altında kalır kardeşim.
Ya söylesene ya.
on üçüncü Cuma'nın oyuna uyarlanmış hali. Telif haklarından dolayı Steam'den kaldırılmıştı. Benim de eskiden bilgisayarım kaldırmadığı için felaket kastığı için oynayamıyordum. Nostalji oyunu girdim. Birkaç troll anlar ve eğlenceli anlar yaşandı. Bunları komik anlar, montaj gibi değerleyip sizlerin önünüze koyuyorum. Umarım beğenirsiniz. Artık böyle bu tarz oyunlar gelecek. Oynamayı seviyorum. Merhaba Jason, bana dokunmazsan sevinirim. Seninle arkadaş olmak istiyorum. Ben kimseye zarar vermiyorum, tamam mı? Seni koruyacağım. O yüzden sen de beni korumalısın dostum. Ben şişkoyum. İyi misin?
Sağ ol kankam. İyi, iyiymişsin. Ama bak vur kanka, hile yapma costrain.
Lanet olasılar.
Amına koydum.
Jason, benimle gel, seni annenin yanına götüreceğim.
Vurmayanın var ya o annesi.
Ona sarıl, o senin annen.
Oh, sarılalım birazcık. Balım öyle küçük kudurup çıkarsın işte. Velet.
Jason, kurbanlarının kulaklarını yala. Öldür onları.
Sen ne istiyorsun lan?
İşte bu.
He.
Kimin tarafındasın lan?
Ölme.
Kolu koptu.
Düşürelim.
Ne cüretle vuruyorsun lan sen bana, gel buraya.
Tommy sen uzaklaş. Tommy uzaklaş sen, vurma vurma kanka, sen uzaklaş. Balta sana lazım, baltayı harcama. Kaç kaç kanka kaç.
Az kala alıyordu, az kala alıyordu.
Gel buraya Jason. Tommy bal.
Vurma lan, bir elini al artık ya. Böyle olmaz ki.
Allah'ım, o on dokuz kişi geziyorsunuz. Kime elimi alayım? Patates çuvalı.
<laughs> Patates çuvalı diyor. Sanırım burada bir araba var. Bu arabaya bir benzin gerek. Anahtarım var. Bir tane de benzin bulmam lazım.
Kankişkoma dalıyormuşum fark etmeden.
Jason benim dostum benim. Lanet olsun. Hepsini öldür.
Upsi Pepsi. Nerede lan bu aşağılık Tommy? Tommy, ayak parmaklarını yalamaya geliyorum balım.
Buralarda bir yerlerde akü yok mu ya? Akü, benzin bir şey yok mu? Koymadınız mı buraya ya? Lanet olası bir tane akü koyacaksınız. Benzin koyacaksınız. Lanet olsun. En azından bir telsize ihtiyacım var. Telsizle diğerleriyle konuşabilirim. Peki al. Aa! Hayır! Jason! Hayır! Jason'ı kurtarmam gerek.
Niye bitmedi lan oyun?
Ah kolaydı ya.
Kolaydı.
Jason, seni kurtarabilirdim.
Kolaydı.
Dert etme canım.
Aramadın. Neden aramadın beni?
Böyle de olur. Bonus kafacım sen.
<laughs> Kolaydı bu arada ya. Çok kolaydı.
Anne.
Hadi kış kış.
Ulan ben bir Jason olayım da hepinizi yiyeceğim. Umarım ben Jason olurum.
Ee, böyle bir koya, kolaylık görmedim hayatımda.
Umarım ben Jason olurum.
Aa, haritayı değiştirsene.
Hmm, es
Bizi
Small at, small.
Hey hey çocuklar, kavga
suçlayacaksın sanki.
Nefret, small at.
yok, lanet olsun, hey kavga etmeyin çocuklar, hepimiz barışırız.
Nefret. Lan small at, small.
Bu oyun yakında kapanacak, bu yüzden kavga etmeyin, tamam mı?
Hayır açamıyorum.
Bu değil.
Lütfen barışçıl bir ortamda yaşayın, barışçıl bir ortamda.
Oğlum haritayı değiştirecektim. Ben evini bilmiyorum bunun. <laughs> Bu da erkekten kısa dönüş.
Kimse kavga etmiyor.
Ne anlatıyorsun sen yarrağımın kafası.
Aa sensin.
Küfür yok, küfür yok, küfür yasak, küfür yasak.
Yemin et. Ananı satayım.
Sensin sensin.
Benim, hayır benim.
Ay sırtı kırıldı adamın.
Bu kim?
Yazık.
<laughs> Acilen bir eve girmem lazım. Kapıyı açın. Kapıyı kapatın. Tamam. Yemek yemediğim için sürekli konuşasım geliyor. Çünkü karnım aç. Karnım aç olunca her zaman konuşuyorum. Midem. Neden dolaplar boş? Kimler açtı buraları? Anın. Ne lanet olsun. Burada bir kantin var. Yardım etmelisiniz ve benim karnım çok aç. Lütfen gelirken iki tane hamburger alın. Bir tane de pizza. Aynı zamanda ayran istiyorum. Sağ olun. Jarvis'i aradık. Şimdi yapmamız gereken şey hayatta kalmak. Hamburgerlerim, pizzalarım gelene kadar hayatta kalmalıyım. Bu da ne? Benimki daha iyi. Döner bıçağım var benim. Haha, döner dedim ve karnım acıktı. Canım döner keşke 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 döner de alın deseydim. Neyse, önemli değil. Bir ses var. Ha, o da kim? O da kim öyle?
Lay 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 lay. Bu da öldü ya.
Lanet olsun o Jason. Çok korkuyorum. Jason ya benim hamburgerlerim ve pizzalarım yemeden önce gelirse bana ne yapacağım?
Sesler nereden geliyor ya?
Önce pizzamı ve hamburgerimi yemem lazım. Karnım çok aç. Aa, yapma! Anlaşabiliriz.
Aa!
Seni lanet olası pislik.
Aa!
Seni lanet olası.
Tamam anlaşabiliriz. Tamam barışalım.
Hamburgerlerimi yemeden neden bana vuruyorsun? Tamam.
Tamam barışalım.
Seninle bir plan yapalım. Kimsenin sana zarar vermesine izin vermeyeceğim.
He.
Polisi aradım.
Tamam.
Onlar gelirken iki hamburger ve pizza getireceklermiş. İstersen pizzamı sana verebilirim, tamam mı?
Tamam. Tamam olabilir.
Tamam. Ne istiyorsun benden?
Ee, onlara yerini söyle.
Pekala. Onları yerini söyleyeceğim. Sana bir tanesini getireceğim. Benimle gel. Bir tanesi burada.
Tamam geliyorum.
Gel benimle. İşte burada. İşte karşıda, koş.
Oo, hoş geldin, hoş geldin.
Aa siktir gel buraya. Seni sikici.
Ölüm vakti seni pislik.
Gel gel.
Hayır. İyi misin?
Abi.
İyi misin?
Gözüme soktu.
Hayır, hayırdır la sen?
Neden gözüne vuruyorsun ha? Neden gözüne vuruyorsun?
<laughs>
Hayırdır la sen?
Abi ona vur onu.
Jason, onu öldür. Onu öldür Jason. Onu öldür. Onu öldür, o kaba.
Yakışıyor mu hiç böyle oynamak?
Bak çatapat atıyor ya.
Hiç yakışıyor mu ha?
Çatapat atma bari.
Sen kaba bir kadınsın. Ve benim karnım çok aç.
Ben transım. Yarrağım var, görmüyor musun?
Öldür onu. Öldür onu, işte bu. Ya işte bu.
Al sana.
Vur, tekme vur.
Çıkarsan gaysin ha.
Seni...
Çıkarsan gaysin hadi.
Pardon Jason.
Bana niye vuruyor?
O zaten gay. Döner bıçağım.
Ha ha ha. Evet. <laughs> Sen sen kaç, sen dolaş ya.
Hamburger. Tamam, daha çok karnım acıktı. Birilerine vurunca daha çok karnım acıkıyor. Acilen telsiz bulmalıyım. Bir telsiz, telsiz, telsiz yok mu? Tamam, normalleş artık. Sen bir katil değilsin. Katil Jason.
İşte bir çakı. Ya bana Jason ihanet ederse bu çakıyı yanımda bulundurmam benim için daha iyi olur. Ha. Yeah bitch. Ha. İçeri gir.
Mal arkadaşı geldi.
Tatlım geldi.
Yardım etmelisin dostum. O adam işini bitirelim.
Tatlım benimle gel, çabuk içeri gir.
Gidiyorum dostum. Onu blokla sıkıştırıp bir bok yap işte. Neredesin dostum?
Yapamadım.
Hemen onu öldürelim.
Ağzına.
Oh, fuck.
Nerede?
Burada değil.
Sen de lan Amerikan
Nereye gitmiş olabilir? What the
Dışarı, üst
filmi
fuck?
katta. Üst katta.
uyuya mı kaldın ya?
Üst katta mı? Şimdi ananı belledim.
Lanet olsun.
Gel burada burada gel burada.
Nerede?
Burada bak dışarı çıkıyor.
Şey diyeceğim. Sen Amerikan filmi izlerken uyuya mı kaldın lan?
Dışarı çıkıyor.
Bir saniye. Aa!
Yallah abi anca
Sen ne yapıyorsun lan?
Neden bana vuruyorsun?
kaçıyor amma.
Aa!
O benim arkadaşım.
Seni lanet olası. Seni lanet pis.
Bak öldürdüm.
Arkadaşın öldü ki.
Ah! Ah!
Anca çıkar zaten.
Ah!
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Lanet olsun.
Lavuk ne bileyim.
Beni dövmeye geliyorlar.
Anca çıkarsın lan bot.
Tek istediğim iki tane pizza. Yardım et. Yardım et bana.
Adıma pizza ver.
Lahmacun.
Pizza anandır.
Ah. Akü buldum. Buradan kaçabiliriz, tamam mı?
Ben de iki saattir vır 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 vır.
İçerideki bayan. Kapıyı aç. Buradan kaçabiliriz.
Ne bayanı lan? Ne bayanı erkeğim ben.
Aa! Aa! Ah! Ah!
Görmüyor musun yar?
Dur.
Hayır!
Sataşma oğlum.
Hayır!
Al lan.
Hayır!
Anca çıkarsın zaten.
Ya öldü.
Bu adamları pizza ısmarlayamadık.
Ezvin.
Ez ez ağlama.
Oğlum siz niye Jason oluyorsunuz?
Haritayı değiştir.
Ulan bugün hiç Jason olamadım anasını.
Lanet olsun.
Haritayı değiştir, şu haritayı bile.
Neden oyunu başlatıyorsunuz?